Herkese merhaba. Bugün sizlere her durumda empatik olmak faydalı mı konusunu açmak istiyorum. Her durumda empatik olmanın çok bir faydası yok arkadaşlar. Pazarlamada evet, bir satış yapacaksak, karşımızdaki müşteriyi anlamaya, daha derin öğrenmeye ihtiyacımız varsa empati çok faydalı bir yöntem. Hemen kendimizi karşıdakinin yerine koyup ne isteyebilir, neye ihtiyacı olabilir anlamak için çok iyi bir yöntem. Ama eğer olumsuz duygular, depresif haller, derin keder, derin üzüntü söz konusu ise karşımızdakinde, eğer ona da faydamız olsun istiyorsak, eğer üzüntüsünü biraz hafifletmek, ona çare olmak istiyorsak empati tehlikeli bir duygu. Çünkü acaba ne hissediyordur durumuna girdiğimiz zaman bu tarz e, yoğun keder, üzüntü durumlarında karşının yerine kendimizi geçirdiğimiz zaman işte o zaman zihin her zaman olduğu gibi hissettiğini yaşatmak üzere çalışıyor. Hemen siz de onun aynı moduna geçiyorsunuz. Aynı derin depresif, aynı derin keder durumuna gömülüyorsunuz. Karşınızdakine hiçbir faydası olmadığı gibi siz de artık ihtiyaç duyar hale geliyorsunuz. O yüzden empati, eğer satış yapacaksanız müşterinizi anlamak ya da dostlarınızla alakalı acaba kırdım mı ya da ne istiyordur doğru anlamak için faydalı bir yöntem iken, olumsuz duygularda, derin keder ve üzüntü durumlarında, yas durumlarında tehlikeli bir yöntem. Karşımızdakinin yerine geçerek onu anlamak yerine o anki duygularını nasıl hafifletebilirime odaklanmak daha faydalı. Unutmayın ki zihin ona ne hissettiriyorsanız size onu yaşatmak için var.